Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Galatasaray Karaağaç Mahallesi maçı, UEFA Şampiyonlar Ligi birinci eleme turu birinci ayak maçını yapacağız. Evet. Ee, Galatasaray'la oynayacağız arkadaşlar. Şöyle e, ana formamı alayım. Ee, UEFA Şampiyonlar Ligi serüven, serüvenimiz devam ediyor. Ee, bildiğiniz üzere önceki e, videoda da e, devam etmiştik. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum yani, başlayalım hani. Hadi bakalım. Galatasaray Karaağaç Mahallesi
Eleme turlarında ilk maçlar bu gece oynanıyor.
maçına hoş geldiniz arkadaşlar.
Tüm takımların üzerinde müthiş bir stres olduğunu bilmek için medyum olmaya gerek yok sanırım.
Evet.
Ben Hasan Mustan ve Ali Kerim Öner karşılaşmayı anlatmak üzere bizlere ayrılan bölmede hazırlıklarımızı evet tamamladık.
Evet, maç başladı. Selçuk İnan, Hamit Altıntop müdahale etti.
Her şey gayet güzel. Seste herhangi bir kesinti olması halinde İstanbul'daki stüdyolarımıza efendim Evet, e, seste teknik bir sorun olursa yapacak <laughs> bir şey yokmuş.
Ne oldu? Uee. Aynen aynen.
Hayırlısı diyelim.
Abi bu şey <laughs> şey e, Türk spikerin böyle bir bazen şeyleri var.
Hocam aman kabloya çok şey yapmayalım. Allen.
Bazı söyle, söylediği şeyler var. Çok komik şeyler. Evet, o gün. Emre'ye verdi. Emre.
Kaleye baktı.
Emre.
Attı şutu.
Emre vurdu. Top kaleciden dönüyor.
Azpilicueta.
Azpilicueta diyor da Azat. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, spiker kaydedilmiş isimleri söylüyor.
Emre.
Yani mesela Emre mesela e, Emre Belözoğlu'ndan gelen Emre hani.
Gol pozisyonu. Atak devam ediyor.
O yüzden mesela Poyraz'ın ismini söylemiyor.
Aldı topu.
O yüzden ben ismi yakın olan e, şeyleri söyledim.
Erbes.
Öyle yani.
Emre.
Evet, şimdi Emre gidiyor. Emre uzaklardan şut.
Emre. Kıl payı kaçtı gol.
Kalenin kıl payı yanından geçiyor.
Müthiş bir pozisyon.
Evet, güzel bir pozisyon gerçekten.
Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
Aynen aynen tuttu aynen.
Şimdi şöyle bir baktığında pozisyona adam mesafe ne olursa olsun her yerden vurabilen birisi.
Ee, Hamit Altıntop. Ee, kaleci aldı.
Bu tür denemelerini hemen hemen her maçta görmek mümkün.
Cemil. Ayaz'a verdi.
Çoğu kez tutmuyor kaleyi.
Ayaz, Eray.
Ama taraftarlar da bu adama bayılıyor kardeşim.
Eray gidiyor. Eray. Eray gidiyor. Eray topla hızlı gidiyor.
Kredisi yüksek yani.
Eray. Eray gidiyor. Eray gidiyor.
Kanattan atak başlıyor.
Hala bırakmadı topu Eray. Eray. Poyraz'ın önüne bıraktı. Poyraz. Abi bir dakika, yapamadım ya.
Karşı atak şansı olabilir şimdi.
Hamit Altıntop şimdi Aras'a geldi top. Erhan Şş, bilmem ne.
Neredeyse ilk otuz dakika bitmek üzere.
Şişli mi? Öyle bir şeydi. Evet. Umut Bulut ve offside. Evet.
Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için. Şimdi en direkt serbest vuruş kullanılacak.
Bu arada bu Galatasaray takımı bu sene çok güçlüydü.
Aaron Hughes.
Umarım zorlanmayız.
Emre aldı topu.
Oyuncuların güçleri falan iyiydi yani.
Allen.
Emre'ye verdi tekrar.
Emre.
Emre Ege'ye verdi.
Eguino.
Ege Eno isimli adam aldı.
Pas geçmedi.
Selçuk İnan. Şimdi Emre'nin müdahalesi var. Poyraz. Abi Ege'ye gelmedi top.
Ve Hamit.
Selçuk İnan. Şimdi o gün.
Aldı topu.
O gün verdi Poyraz. Poyraz şimdi. Poyraz. Sabri Sarıoğlu'nu geçemedi.
Pasın geçmesine izin vermiyor.
Sabri.
Araya girdi ve aldı.
Poyraz şimdi tekrar aldı topu Poyraz.
Vurabilir.
Poyraz.
Bir yumruk ve uzaklaştırdı topu.
Aga be. Devam etti. Kaleci aldı. Sabri Sarıoğlu'nun hatası. Sonra <laughs> Hakan Balta. Hamit Altıntop.
Uzun bir top ileriye doğru.
Umut Bulut'a gelmeden Azat dokunma düşüncesi. Umut Bulut'un boyu çok uzun. Aras ee, şimdi Aras Ege verdi. Ege Ali Kaan'a verdi.
Allen.
Ali Kaan. Ali Kaan Ege'ye verdi.
Atak devam ediyor.
Ege Aras'a veriyor.
Aaron Hughes.
Aras. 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 Aras gidiyor hala. Aras top bırakmadı.
Savunmayı alt üst etti.
Ege'ye verdi şimdi Ege.
Şut pozisyonunda.
Ege gidiyor. Ege. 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 Ege.
Söktü, aldı topu.
<laughs>
Hakemin düdüğüyle ilk kırk beş dakika sona erdi.
Ve ilk yarı bitiyor. sıfır sıfır. Evet. Biraz zorlayıcı bir maç olacak.
İlk yarıda gol sesi çıkmadı.
Bir gol atsam aslında çok güzel olur da.
sıfır sıfır bitti ilk kırk beş dakika.
Evet, Ege gücenmez.
Evet, ikinci devre başladı.
Başladı Poyraz'da o gün.
İki takıma da başarılar.
Azat. Alikan. Alikan verdi Ege. Ege alamadı şimdi Hakan Balta. Hamit Altıntop.
Azpilicueta
Evet, orada bir kargaşa. Egemen araya giriyor Aras.
aldı topu.
Şimdi Alikan.
Allen
Alikan gidiyor. Alikan. Eee
pası aldı.
Ege'ye verme düşüncesi olmadı. Şimdi Azat ve ne oldu?
Evet, ancak faulle durdurabildi.
Faul mü? <clears throat> Nasıl ya? Evet, elli birinci dakika hala sıfır sıfır beraberlik sürüyor.
Bir orta.
Biraz zor bir maç.
Kademe müthiş. Çok iyi savundular ata.
Azat. Şimdi Emre gidiyor. Emre. Emre gidiyor. Emre. Orada Poyraz'ı boş gördü. Ee, Flaj şimdi Ayaz Kaan Poyraz'a verdi.
Polak.
Evet, Poyraz. Poyraz gidiyor. Poyraz. Poyraz. Poyraz gidiyor. Poyraz.
Gol pozisyonunda.
Poyraz. Arkasını döndü Poyraz. Poyraz vurdu.
Şut.
Kaleci Ege'den dönen top
Top boşta kaldı.
Müthiş gerçekten.
Şutu gol!
gol! Gol geliyor.
En sonunda bir gol gördük değerli izleyiciler.
Evet, gerçekten zor bir goldü.
Futbol adına her şey vardı ama gol yoktu. O da geldi, tam oldu.
Poyraz aradan girdi. Vurdu. Top ee, kaleciden döndü.
Çok büyük bir hata kaleciden de cezası da büyük oldu.
Ege topa dokunuşuyla beraber gol oldu. Evet. Huh, bir rahatlık hissi geldi.
İlk golü atmak önemli tabii ama gol sonrası dakikalar en tehlikeli anlar.
Selçuk İnan. Erhan Şener.
Kasıtlı bir müdahale ve faul.
Egemen ne oldu abi? Nasıl faul ya? Selçuk İnan çıktı. Mehmet Battal girdi. Enok Enokonaya. Umut Bulut uzaktan vurdu.
Çaktı voleyi.
Out.
Şutu isabetsiz ve kaleyi bulmadı.
Aynen atarsın atarsın değil mi? Evet. Aras'a verdi. Aras. Aras Azat'a verdi.
Azpilicueta.
Azat Alikan.
Alan.
Alikan şimdi.
İleri oynadı.
Alikan Ege'ye verdi. Ege Emre'ye verdi.
Emre.
Emre gidiyor şimdi.
Kaleye bakıyor.
Emre. Emre gidiyor. Emre gidiyor. Arkasını döndü. Emre. Emre vurdu kaleci.
Attı şutu. Çok uzun bir depar attı. Nefis hareketlerle geldi ama olumlu bir sonuç çıkmadı.
Çok güzel bir pozisyondu ama değerlendiremedik. O gün şimdi. O gün dönemedi. Sabri Sarıoğlu'nun müdahalesi var. Egemen şimdi. Topu kontrol etti.
Erbes.
Verdi Eray'a. Eray şimdi. Eray gidiyor. Eray gidiyor. Eray gidiyor.
Baktı kaleye.
Eray. Eray vurdu kaleci.
Attı şutu. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı.
Bu kaleci çok iyi bir kaleci.
Teknik direktör kenarda bir hayli sinirli.
<laughs> Evet, Poyraz. O güne verdi.
Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta.
O gün. O gün Hakan Balta yine araya girdi. Taktiğimizi biliyorlar mı yoksa?
Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı.
Ayazkan. Emre'ye verdi.
Emre.
Emre gidiyor şimdi. Emre. Böyle pozisyonları sever Emre. Emre. Azat'a verdi. Azat. Azat Emre'ye veriyor tekrar. Emre o güne verdi. O gün. O gün ters köşeye vurdu.
Şut! Bir yumruk kaleciden gol olmadı.
Kaleciden döndü ve korner.
Uzadı. Sündü adeta file bekçisi. Müthiş bir refleks.
Evet, güzel bir pozisyondu. Eray o güne gitti. Şimdi tekrar Eray.
Şimdi ortaladı.
İçeri orta. Dokunuş gelmedi.
Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar topu.
O gün Ali Kaan'a verdi. Ali Kaan vurdu,
Ve gol!
gol! Ali Kaan atıyor.
Maçın son dakikalarında atılan bu golün değeri altınla, pırlantayla ölçülmez.
Ali Kaan.
Tarihi bir gole imza attı.
Güzel bir gol daha geliyor.
Bu gol kalite kokuyor, bu gol takım ruhu kokuyor.
Huh, rahatladık yani. Evet, bir saniye arkadaşlar. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Ee, bir saniye, evet. Golü attıktan sonra Galatasaray artık yıkıldı.
Evet, skor iki sıfır.
Evet. Şimdi Poyraz araya girdi. Poyraz Emre'ye verdi.
İyi sürükledi ata.
Emre. Emre Ali Kaan'a verdi.
Allen.
Ali Kaan gidiyor. Ali Kaan. Ali Kaan tek başına gitti.
Şut pozisyonu.
Ali Kaan Azat'a verdi. Azat. Azat gidiyor. Arkasını tekrar döndü.
İçeri şöyle bir baktı.
İçeri tekrar baktı. Azat içeri orta.
Orta geldi kale sahasına.
Ali Kaan vurma düşüncesi.
Gelişi güzel bir vuruş ve uzaklaştırdılar.
Ege miydi o? Hatırlayamadım.
Olmadı. Şimdi Azat tekrar Emre'ye verdi.
Emre aldı topu.
Emre Ayaz Kağan'a verdi. Ayaz Kağan Poyraz'a veriyor. Poyraz Emre'ye verdi tekrar Emre. Emre arkasını döndü. Emre. Emre vuramadı. Ege'ye verdi tekrar. Şimdi Ege. Ege. Ege çaktı
Bir şut. Gol! Gol! Yine gol!
gol.
Bir gol daha!
Ege.
Goller yağmur oldu. Sağanak oldu yağıyor.
doksanıncı dakika üç sıfır oldu durum.
Sesimiz kısıldı artık gol diye bağırmaktan. Leblebi gibi gol atıyorlar.
Huh!
Durmak bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var.
Evet.
Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Bu şut, özür diliyorum, bu füze kale ağlarının sağlamlığını test etti adeta. Öyle bir şut attı ki kaleci ne yapsın? Tsubasa golleri gibiydi. Skor üç sıfır.
Ve maç bitiyor.
Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi.
Galatasaray'ı birinci ayak maçlarında üç sıfır eziyoruz.
Müthiş mücadeleden büyük bir zaferle ayrılıyorlar. Harika bir futbol şöleni vardı sahada. Bu zaferi hak etmişlerdi. Ben Hasan Mustan.
Evet, hızlıca ikinci ayak maçına geçeceğim.
Tek
Evet, bakalım. Ee, Barca, o Juventus iki iki önde. Milan dediğim gibi, Valencia dediğim gibi, Real Madrid dediğim gibi, Porto dediğim gibi bilmiyordum. Manchester United dediğim gibi, Ajax Bayern Münih karşısında öne geçmiş. Ne olacağını hiç bilmiyorum. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Evet, Karaağaç Mahallesi, Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi, birinci eleme turları, ikinci ayak maçına hepiniz hoş geldiniz.
Ben ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner dilimizin döndüğünce, sesimizin yettiğince sizlere maçın sunumunda ve anlatımında yardımcı olacağız. Yerlerimizi aldık. Evet.
Evet, maç başladı.
Mücadele başladı.
Poyraz Azat'a verdi. Azat, Ali Kaan. Ali Kaan gidiyor şimdi, Ali Kaan. Ali Kaan, Ali Kaan tek başına gitti Ali Kaan. Ali Kaan vurdu kaleci.
Kaleye! İlk ciddi atak organizasyonları buydu.
Tribünleri coşturan şık hareketlerle taraftarı ateşleyen bir oyuncu.
Evet, bir saniye.
Bir de gol olsaydı tribünler yanardı kesin.
Orta açtı.
Kafa vuruşu gelmedi. Şimdi Azat çekti.
Attı şutu.
Azat vurdu, gol!
Top filelerde ve gol! Daha yerimize oturmadık.
Azat!
Tam takımlar hakkında bilgi vermeye başlayacaktık ki gol geldi.
Çok güzel bir gol.
Müthiş başladı maç.
Güzel bir organizasyondan geldi. Evet. Çok güzel bir goldü bu arada.
Bu golü nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir gole imza attı.
Gördünüz, ölü yaprak çok güzel gitti bu arada.
Çok zor bir vuruş gerçekten de.
Ben onu atamazdım. Evet, Galatasaray şimdiden yıkıldı.
Golle başladık maça.
Daha beşinci dakika.
Eguino.
Evet Ege. Ege arkadan Emre'ye verdi.
Emre.
Emre. Emre.
Topla buluşan Ujfalusi.
Selçuk İnan gidiyor şimdi. Azat.
Azpilicueta aldı topu.
O güne verdi. O gün Alikan'a verdi şimdi.
Alan.
Alikan gidiyor. Alikan. Alikan. Alikan içeri bir baktı.
İçeri şöyle bir baktı.
Arkasını döndü. İçeri orta.
Ortaladı.
Ege vurdu.
Kafa vurdu.
Aga be. Az farkla yukarıdan out.
Şutu düşünce olarak güzel ancak uygulama olarak sınıfta kalıyor.
Evet.
yüzde yüz gol pozisyonunda zoru başardı.
Fernando Muslera uçurdu topu. Ege. Selçuk İnan. Oradan Emre'ye verdi. Emre Ege Poyraz'ın önüne bıraktı.
Evet, ilk yarıda on beş dakikayı ardımıza bıraktık değerli izleyiciler.
Poyraz gidiyor şimdi. Poyraz. Poyraz süper bir bıraktı. Poyraz.
Kaleye bakıyor.
Poyraz çalımını da attı. Poyraz vurdu kaleci.
Bir şut. Şık kurtarış kaleciden.
Muslera. Çok güzel uzandı Muslera. Şimdi Poyraz o güne verdi. O gün tekrar Poyraz'a. Poyraz içeri orta.
Kale önünü ortaladı.
Alikan. Alikan vuramadı.
Pas herhalde oraya atmak istemedi. Çok sert bir vuruş oldu. Olmadı yani kısaca.
Muslera. Emre. Kontrol edebilecek mi?
İleri oynadı.
Edemedi.
Etrafına baktı.
Şimdi Ege'ye de, pardon, Eray'da top. Uf, soyadlarından karıştırıyorum.
İyi sürükledi atağı.
Bu ikisi de kuzenler bu arada. O gün şimdi. O gün gidiyor.
Kanatta süratle ilerliyor.
O gün. O gün. Abi be.
İsabetsiz pas rakipte kaldı.
Ege. Ujfalusi. Şimdi Serkan Kurtuluş. Top Eray'da. Eray. Poyraz'a verdi. Poyraz şimdi Ege'ye verdi.
Neredeyse ilk otuz dakika bitmek üzere.
Ege. Ege. Alikan'a verdi. Alikan. Alikan burada ne işi var? Ege. Kaan'a verdi. Kaan tekrar Ege. Ege. Ege vurdu.
Baktı kaleye. File bekçisi topun ağlara gitmesini engelliyor.
Top kaleciden dönüyor Muslera.
Fantastik bir kurtarış.
O gün şimdi içeri ters ayarlı orta yaptı.
Ortası içeriye. Kaleci çok iyi yer tuttu.
Kaleci Muslera çıktı aldı.
Ortayı hiç zorlanmadan aldı.
Evet, Egemen. Egemen şimdi Kazım Ka Kazım ne? Göremedim. Ve bu arada bayrak havada.
Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için.
Egemen şimdi.
Şimdi en direkt serbest vuruş kullanılacak.
Askan. Poyraz'a verdi. Poyraz. Poyraz arkada Ayaz'ı tekrar gördü. Ayaz şimdi sıfıra inip orta açma düşüncesi yapacak. Ayaz arkasını döndü. Tekrar arkasını döndü Ayaz.
Şimdi bir orta şansı. Yaptı ortayı.
İçeri orta. Poyraz. Kafa vuruşu.
Güzel bir orta düşüncesi ancak defans ortanın hedefe ulaşmasını engelliyor.
Top defanstan dönüyor o gün. Azat şimdi. Atak tazeliyor Karaağaç Mahallesi. Azat. Azat.
Pasın geçmesine izin vermiyor.
Orada defansın müdahalesi var.
Araya girdi ve aldı.
Şimdi Aras. Vurdu topa. Emre koşuyor.
Aaron Hughes.
Emre vurdu.
Gol pozisyonu.
Vurdu. Vurdu.
Emre.
Vurdu.
Ve gol, gol, gol.
Gol! Emre!
Klasını, tekniğini konuşturdu adeta.
Huh!
Ders olarak izletilecek bir gol.
Attım be.
Önde olmanın avantajını iyi değerlendirdiler. Skorun üstüne yatmadılar ve şimdi fark iki oldu. Bir kontra atak, ileri atılan hızlı bir top ve ardından bu gol zaten kaçınılmazdı.
Vieira. Evet. İlk yarı iki sıfır bitiyor.
Savunma hazırlıksız yakalandı. O da affetmedi.
Genel skorda beş sıfır öndeyiz arkadaşlar.
Ve ikinci yarıya başlamak üzereyiz.
Ebue.
İlk yarı biterse. Evet. İlk yarı bitiyor dediğim gibi.
Son düdük çaldı ilk yarıda kırk beş dakikalık ilk devre sona erdi.
Evet.
Evet, ilk kırk beş dakika iki sıfır sona erdi değerli izleyiciler.
İkinci yarıda iki sıfır önde Karaağaç Mahallesi. Umut Bulut, Selçuk İnan, Ege koştu oraya.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Evet, Poyraz aldı. Ege'ye verdi. Ege Poyraz'ı bırakma düşüncesi. Araya defans giriyor. Şimdi arkadan güzel bir kas. Kazım Kazım'a kaleciye oynadı Egemen.
Takım olarak iyi kademe yaptılar.
Şimdi Yekta Kurtulu, ku-, konuşamadım. Kurtuluş. Alikan. Alikan gitti. Alikan. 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 Bırakmadı topu. Alikan gidiyor. Alikan. Alikan arkasından döndü. Alikan Ege'ye verdi. Ege aradan sıyrılma düşüncesi.
Kaybetti topu.
Fakat olmadı.
Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada.
Evet, Egemen. Egemen tekrar olmadı orada. Aras müdahale etti.
Sonuçta hata uzaklaştırdılar. Çok kritik bir müdahale, savunma başarılı pozisyonda.
Topu aldı. Kritik bir müdahale. Ayaz şimdi. Ayaz gidiyor. Ayaz Ege'ye veremedi.
Atak devam ediyor.
Emre şimdi. Emre Ege'ye verdi.
Pası aldı.
Ege. Ege uzak birazcık mesafe vuramaz.
Şut pozisyonu. Şut pozisyonu. Pası durdurdu.
Abi ya, yanlış yere verdim.
Şimdi karşı atak şansı. Pası aldı. Ve Ujfaluši ileri oynadı.
Evet. Umut Bulut. Aras oraya koştu. Yekta Kurtuluş. Şimdi Ogün aldı topu. Ogün gidiyor. Ogün. Ogün gidiyor. Ogün. Ogün aradan. Abi şunu yapamıyorum ya.
Şutu kaleyi bulmadı.
Of.
Dışarı gitti. Kaleci vuruşu yapılacak.
Muslera out vuruşunu kullandı. Top Eray'a geldi. Eray verdi Poyraz'a.
Polak.
Poyraz. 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 Poyraz Ali Kaan'a verdi.
Allen.
Ali Kaan. Ali Kaan.
Kaleye baktı.
Ege şimdi Ogün'e verdi. Ogün Azat'a verdi. Azat. Azat sağ kanattan gidiyor. Azat arkasına döndü. Azat. Azat. Azat vurdu.
Kaleyi düşündü.
Gol!
Ve gol!
Azat atıyor.
Klas şut ve topu ağlarla buluşturdu.
yetmiş ikinci dakika Azat.
Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var.
İkinci golü oldu.
Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım.
Küçücük yaşıyla atıyor. Arda Güler misali. Harika bir oyuncu Azat. Sağ bek, sağ kanat, forvet gibi oynuyor. Evet, top kaybı geldi.
Polak.
Poyraz şimdi Ege'ye verdi. Ege gidiyor.
Şut pozisyonunda.
Önü bomboş. Ege, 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 gol!
Vuruş. Gol, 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 gol. Bir gol daha. Gol üstüne gol.
Galatasaray cephesinde büyük bir hata.
Durdurabilmiyorlar ve goller yağmaya devam ediyor.
yetmiş beşinci dakika.
Bir gol daha attılar. Öyle bir takım ki değerli izleyiciler, gol atmak onlar için an meselesi.
Evet, dört sıfır oldu.
Her an bir gol görebilirsiniz. Gözleriniz açık olsun. Uzun zaman akıllarda kalacak bir şov yaptı.
Genel skorda yedi sıfır öndeyiz.
Tek başına enfes hareketlerle solo yaptı adeta.
Şimdi bir saniye taç.
Kendi yazdı, kendi oynadı ve sonunda ödülünü kaptı.
Evet, önemli değil. Yekta Kurtuluş.
Müthiş bir gol.
Alikan gitti oraya. Yekta şimdi. Ve müdahale taç.
Ebubue. Selçuk İnan gitti. Çok fazla havadan attı. O gün. O gün veremedi.
Kritik bir zamanlama ile kesti pası.
Umut Bulut gidiyor şimdi. Aras orada topu kesebilir mi? Aras. Alikan şimdi. Selçuk İnan'da kaldı top. Selçuk İnan. Mehmet Battal'a gelmedi top.
Ama kaptılar topu.
Ayaz Kağan gidiyor şimdi. Ayaz. Ayaz Kağan. Ayaz Kağan gitti. Ayaz Kağan Poyraz'a verdi.
Polak.
Poyraz. Poyraz gidiyor. Poyraz. Poyraz gitti. Poyraz.
Vurabilir.
Poyraz. Abi.
Offside'a düştü. Bayrak havada.
Top Ege'ye çarptı.
Çift vuruş kullanılacak.
Ege önünden çekilse Poyraz gider atardı onu. Evet, şimdi Egemen Karamutlu. Emre. Emre aradan Ege'ye verdi Ege.
Eguino.
Ege gidiyor şimdi Ege.
Çok hızlı çıkıyorlar.
Önü bomboş Ege.
Orta alanı çabuk geçtiler. Gol pozisyonunda.
Ege en sevdiği pozisyonlardan biri Ege gol!
Şut gol oldu. Gol!
Artık fazla sevinmiyoruz çünkü maç bitti.
Rakip takım öyle bir halde ki sahada izi bile yok desek yanlış olmaz.
sekiz sıfır öndeyiz artık genel skorda.
Nadir ataklarla gelmeye çalıştılar ama kalecinin şortunun rengini bile göremediler daha.
Bir dakikada dokuz gol atabilirseniz yükselirsiniz Galatasaray kardeşler.
Tek kale maç izledik. Kaleciyle karşı karşıya kaldığında öyle sakin ki bu adamın kanı yok diyebilirsiniz. Öyle soğukkanlı ve sakin. Kaleciyi çaresizliğe uzak.
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı.
Galatasaray'ı birinci ve ikinci ayak maçlarında toplam skorda sekiz sıfır yenerek eziyoruz arkadaşlar.
doksan dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor. Galibiyet şarkıları söyleniyor statta. Müthiş bir mücadele sonrasında galibiyetle ayrılıyorlar sahadan.
Ee, bir dakika.
Sonraki tur için bu zafer adeta ateşleyici bir etki yaratacaktır.
Maçın oyuncusu evet Ege. Ve birinci eleme turları da böyle bitiyor. Bu arada Juventus e, almış. Hiç tahmin etmemiştim. Milan zaten önceki gibi aldı. Valencia zaten tahmin ettiğim gibi aldı. Real Madrid zaten aldı. Paris zaten aldı. Ee, Paris zaten aldı diyorum da Porto e, öndeydi. E, Manchester United zaten aldı. Bayern Münih bir sıfırdan üç bire çevrilmiş. Güzel. Karaağaç Mahallesi de üç sıfır ve beş sıfırlık skorlarla sekiz sıfır Galatasaray'ı aldı. Evet. Eşleşmelere bakmam lazım. Evet. Karaağaç Mahallesi Paris Saint Germain oynayacak, Real Madrid Valencia ile Juventus Milan'la Manchester United Bayern Münih oynayacak. Şimdi tahminlerimi söylüyorum. Biz zaten Karaağaç Mahallesi olarak Paris'i ezeceğiz. Real Madrid Valencia'yı alır. Juventus Milan bilemiyorum, Juventus alır diyeyim. Manchester United Bayern Münih'te de abi bilmiyorum ama sanki Manchester United alır gibi gibime geliyor. Şu sol kısımlar alır diyorum ben. Sağ kısımlar hepsi elenecek diye düşünüyorum. Evet.
Ee, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Çeyrek finaller maçını başka bir videoda e, sizlerle birlikte oynayacağız. İki ayağı da. Ee, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.